Pro'dayız. Arkadaşlar, Los Kombinasyon alıyoruz.
Arkadaşlar selamun aleyküm, selamun aleyküm, selam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <clears throat> Şimdi oluyor mu acaba ya? Bu yayını açmamın nedeni şeydi. E, Shorts'tan oluyor mu diye yani. Nasıl diyeyim? Şu an Shorts'tan gözüküyor mu acaba? Onu şey yapmaya çalışıyorum. Şu Shorts'tan dikey falan dedim de bakayım Shorts'ta gözüküyor mu? Yok, gözükmüyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün Sohbet
Yok, o kadar gözükmüyor ki. Hiçbir şey gözükmüyor. Arkadaşlar burada, burada o kadar geç de yok. Neyse hadi ya. Öylesine eğlencesine. Açtım da çok kasıyor. Arkadaşlar lasek falan var. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bundan daha fazla brainot'um var ama almadım. Çünkü çok var yani. Acayip çok var. Koruyamazdım yani. O kadar çok vardı. Gün doğdu hep uyandı, siperlere dayandı. Gün doğdu hep uyandı, siperlere dayandı. Gün doğdu hep uyandı, siperlere dayandı. Gün doğdu hep uyandı. Neyse.
<clears throat> Chat ne diyor chat? Ya oğlum tek mi yapacağız yayını ya? Hadi şu Lasec'te offer verin. Hmm. Hadi be ya. Bir, bir kişi bile gelse okeyim bu arada. Hadi ya. Şu, şu nükleario spagetti Lasec'te hiç mi offer yok ya? Uy! Ya oğlum şey zannettim. Gün doğdu hep uyandı, siperlere dayandı. İstiklalin uğrun. Hadi Lasec'te offer ya hadi. Hadi Esok da getireyim. Bak buraya. Öldüm mü? Ne alaka oğlum? Bak ben şuraya Lasek of Esok da getireyim. Şuraya Lasek koyarım. Şuraya spagetti koyarım. Şuraya Esok koyarım. Buraya da potospot koyarım. Gün doğdu hep uyandı siperle. Evet. Bu ne oğlum ya? Vallahi çıkacağım vallahi ya. Çok kötü. Çok kötü. Silerim belki yayını bile. O kadar kötü yayın. Bir on şarjımız on olunca çıkacağım. Oldu. Hep uyandı siperle dayandı.
Çok sıkıcı bir yayın. Ben bile sıkıldım. Şu scammer var ya. Alacağım, scamleyeceğim. Scam back atacağım şuna. Gelirse scam back atıyor. Atarım scam back'i. İkide bir kötü şey yapıp duruyor. Scam back atacağım. Gün doğdu. Bekle, yankıma yapacağım.
Bekle, yankıma yapacağım.
Uy, yankımaya bak.
Uy, yankıma bak.
İşte şu an canlı yayın yapıyorum. Onun, o da belli değil. Oo, iki, iki kişi görüntülenme almışız.
Şu an canlı yayın yapıyorum. O da belli değil.
Ya kapat kapat.
O iki, iki kişi görüntülenme almışız. Ya kapat kapat.
Şu Lasek'te bile offer gelmiyorsa ne diyeyim ben? Şu bari şuna offer verin.
Şu Lasek'te bile offer gelmiyorsa ne diyeyim ben? Bari şuna offer verin.
Oğlum ben vallahi biri izliyor da. Oğlum ben iki like nasıl alıyorum oğlum ya?
Oğlum ben vallahi biri izliyor da. Oğlum ben iki like nasıl alıyorum oğlum ya?
Gün doğdu hep uyandı siperle dayandı. Doğdu hep uyandı siperle. <clears throat> Gün doğdu. <clears throat> Arkadaşlar Lasek'te offer yok mu? Lasek'te offer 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 offer. Oğlum bu klavye sesi nasıl şey yapıyorlar?
Oğlum bu klavye sesi nasıl şey yapıyorlar?
Dinliyor. Bence evde kamera var.
Dinliyor. Bence evde kamera var.
Oğlum bir kişi bile yazmaz mı ya vallahi. Sıkıntı kardeşim.
Oğlum, oğlum bir kişi bile yazmaz mı ya?
Ben şöyle durayım da.
Ben şöyle durayım da.
Çok yankıma yapıyor, sesini kapatacağım. Doğdu. Sıkıntı kardeşim ya. Oo chat. Hala bir kişiyiz la. Canım sıkıldı. Ne oğlum bir kişi ne ya? Kendi kendime konuşuyorum. Şunu şöyle. Oo iki kişi olduk la. Chat ne diyor? İki kişi olduk chat. Oh my god Allah'ım. Oo Yunus crazy. Çılgın Yunus. Bakayım. Kim bu? Kim bu oğlum? Crazy Yunus demiş. Çok korktum Allah çarpsın. Oo Mamut geldi. Mamut. Mamut selamünaleyküm. Mamut ne yaptın be ya? Mamut ne yaptın be ya? Mamut baba Mamut. Mamut banlayacağım ya.
Ya kim var crazy çılgın diyor ya. Çok çılgın. Nerede? Şey Mamut nerede Mamut? Mamut neredesin? Mamut petimi çalacaksın lan trek. Nerede? Eyvah. Chat şarj bitiyor. Chat ne yaptım? beş şarjım kaldı. Chat ne yapıyorum? Eyvah. Ya şimdi şarjı takınca da çok kötü olacak. Chat kapatabilirim. Sesim gelmiyor galiba. Al şarjı takınca da çok bombok olacak. <clears throat> İki izleyici var. Ne alaka? Kapatacağım. Çakallar çıkarlar konuşurlar. Ben sizin gibi. Konuşurlar. Sesim gelmiyor mu? Bekle oğlum. Sesim gelmiyor mu?
Bekle oğlum.
Ha geliyormuş la.
Sesim gelmiyor mu?
Geliyormuş pardon. Chat. Oğlum altı şarjım kalmış. Göz oğlum bir şey oldu. Çok. Bu kim oğlum ya? Yunus Crazy yazan. Oğlum tövbe. Sıkıntı kardeşim ya. Sıkıntı. Ne yazmış? Evet. Uuu artık bir yazmış. Çok tehlikeli bir cümle. Artık bir. Allah'ın şeyi. No. Mal Yunus. He mal. Ya, kapatıyorum ben. Sinirim bozuldu Allah Allah.
Oo, oo, oo. Abo. Ab. Abos. Kapat kapat kapatacağım. Pantolonlarım yoktu. Oo P P. Hayır ya, bir daha atsana lütfen. Lütfen bir daha at. Pant dedi. Pantolonum yoktu bir. Hadi yenerim bu arada. Hadi be ya, bir daha at. Ya çıkmıyor Allah'ım. Şu hiç sevmiyorum çıkmamasını ya. Ne güzel yenerdim.
Fluri Flura.
Çok sıcak dedim. Oo çok sıcak. Chat bu ne ya chat? Chat ne diyorsun chat? Öf kapatacağım bana ya, Allah Allah. Senin bozmuyorsun. Mbappe setleri geldi. Kapatıyorum hadi görüşürüz gençler. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bye.